Başka bir insan oluyorsunuz. Sadece kendiniz için değil, at için de siz başka bir insan oluyorsunuz. Türklerde bir söz var. At seyisini sever, sahibinden korkar diye. Genelde insanlar beni atçı olarak biliyorlar. Atlarla çalışan bir insan olarak biliyorlar. Bu akış içerisinde farklı şeyler de yapıyorum ama asıl ana dalım, uzmanlık alanım atlar diyebilirim. Türkiye'de doğdum, Rusya'da büyüdüm. 2005'te Türkiye'ye geri döndüm. Öğrencilik hayatımın bir kısmı, eğitim hayatımın bir kısmı Türkiye'de geçti. Diğer kalanı da işte Rusya'da geçti. O günün değerlerine göre çok başarılı bir öğrenci sayılmazdım. Edebiyata merakım çok fazla vardı ama genelde diğer dallara karşı biraz daha negatiftim diyebilirim. Bugün bunu değerlendirdiğim zaman potansiyelini keşfetme ya da potansiyelini bulabilmeyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Malum edebiyata ilgim olduğundan dolayı işte küçük şiirler yazardım, hikayeler yazardım, çok okurdum vesaire. Diğer dallara o kadar ilgi göstermezdim. Çok hayal kurardım, hayalci bir çocuktum. Bugünden geriye dönüp baktığım zaman aslında belki de ülkemizdeki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi geleceğe dair hayaller kurmuyor olduğumuzu görüyorum. Potansiyelimizi keşfedip onu doğru bir şekilde hayata nakledemediğimizi görüyorum. Çok küçük yaşlarımdan itibaren kendimce, yani bireyselliğime çok önem veren bir insandım. Kendim bir şeyler yapmak, kendim deneyimlemek, kendim yollara düşmek. Belki de bu yüzden çok küçük yaşta ailemden ayrılıp işte Rusya'da okudum, çalıştım vesaire. İçimde her zaman bir entüziyazm vardı. Bunun da çok ileriki hayatımda işime yaradığını söyleyebilirim. Çok büyük bir tutku vardı işimde. Tabii ki o erken yaşlarda bu tutkunun kaynağını ya da bu tutkuyu nereye yönlendirmem gerektiğine dair bir farkındalığım yoktu. Atlarla tanıştıktan sonra aslında hayatımdaki o tutkunun kaynağını ya da o tutkuyu nereye yönlendirmem gerektiğine karar verdim. Aslında o özgürlüğün altını şu şekilde çizmek, o özgürlüğün altını şu şekilde çizmek gerekiyor. Bir şeyler yapma, hayata bir değer katma kendi adına, bir iz bırakma, bir anlam arayışıydı belki de benimki. Özgürlükten kastım, yani kimse bana karışmasın, istediğimi yapayım değil. O içimdeki enerjiyi, içimdeki işte çalışma isteğini, içimdeki araştırma isteğini, genel olarak hayata karşı merakı aslında atların üzerinden biraz daha tatmin eder gibi oldum. Bir misyon kattı bana atlar. Dolayısıyla aslında Dönüp de bugüne ve geçmişe baktığımda evet, hayalimi yaşıyorum diyebilirim. Temel dinamiklerden baktığınız zaman içgüdüsel olarak atların hepsi aynı ama karakter noktasında değişiyorlar. Nasıl herhangi bir insan size çok pozitif gelebilir, başkası itici gelebilir ya da başka bir insanla çok böyle hızlı bir şekilde bir ortak nokta bulurken diğeriyle bulamayabiliyorsanız atta da aynısı geçerli. Her atın kendine has bir karakteri var. Hayatta edindiği bir tecrübe var. İnsan olsun, diğer atlar olsun. Diğer taraftan baktığınız zaman onlar da bizim gibi sevdikleri şeyler var, sevmedikleri şeyler var. Kimi daha heyecanlı, kimi daha bazı şeylere daha yatkın vesaire. Ki bu hep oraya gidiyorum, o potansiyelini bulma noktasında o yatkınlık bizim için çok önemli atlarla çalışırken vesaire. Bir araya geldiğinizde de o ortak yaşamdan dolayı size de bir esinti bırakıyor, bir damak tadı bırakıyor. Dolayısıyla ondan yola çıkarak kimi atlarla çok daha kendinizi iyi hissediyorsunuz, çok daha keyifli hissediyorsunuz vesaire. Bu noktada benim için örnek vermek gerekirse işte atlarımdan bir tanesi Kazbek. Kazbek öyle olmuştur. Birçok at, çalıştığım her at bana bir şeyler kattı. Ben o atlara bir şeyler kattım. İşte sinema, televizyon işleri yaptık, gösteriler yaptık, uzun yollar yürüdük vesaire. Bir anı paylaştık, bir şeyi paylaştık. Ama işte mesela Kazbek tamamen benim için farklı. Ben onu aldığımda aşağı yukarı 2-2,5 yaşlarındaydı. Hipodromdan sahiplendim. Mental olarak çok hasarlı bir attı. İnsanla olan tecrübesi onun için çok iyi geçmemişti. Hipodroma gittiğimde çok da göremedim atları. Biz normalde işte atları edineceğimiz zaman mutlaka sağlık taramasından geçiririz. İşte fiziksel olarak kontrol ederiz vesaire. Ama tevafuk diyelim. O gün işte Kazbek'in seyisi orada yoktu. Kapısı kilitliydi ve bugün gibi hatırlıyorum. Penceresinde böyle ızgaralar vardır onların. Şu kadar bir ızgara içerisinden o gözlerini, duruşunu ve bakışını gördüm. Dedim işte fiziksel bir rahatsızlığı var mı? Yok dediler. Tamam dedim, alıyorum, yükleyin, gönderin. Sonra tabii fiziksel değil ama mental olarak çok hasarlı bir at olduğu çıktı. Maalesef. Evet oluyor. 6 ay kadar ya öyle bir durumdaydı ki at. Normalde yanına yaklaşmak imkansızdı. İşte boksuna, ahırına girmek imkansızdı. İşte dedim ki seyise bu kapıları açalım. Bu atı bir dışarı çıkartalım, bir bahçede şey yapsın.
Bir bahçede yayılsın tabiri caizse. Bir at olduğunu hatırlasın önce. 6 ay kadar ben o ata dokunmadım. Sadece hiç binmedim. Sadece işte bahçede diğer atlarla otlarken vesaire ara ara gidip küçük temaslar kuruyordum. Oradan bir güven yakalayıp onunla işte yerde çalışmaya başladım. İşte bir ilişki kurmaya, iletişim sağlamaya çalıştım. Sonrasında da işte tamamen farklı bir yere geldik. Bana çok şey öğretti o anlamda. Sevginin, güvenin, emek vermenin aslında yaralı bir ruhu ne kadar tamir edebildiğini o at gösterdi bana. Bugün bu süreci değerlendirdiğim zaman biraz şey diyorum. Atı ben seçmedim aslında. O bakışlarıyla o beni seçti. Yani o ahırın bir köşesine de sinebilirdi. O kadar mental hasarlı, insana küsmüş, kırgın bir at oradan bakmaya da bilirdi. Ahırın herhangi bir köşesine sinmiş de olabilirdi vesaire. Ama gözlerimin içine baktı. Ya da bana öyle geliyor. En azından ben onu o şekilde anlamlandırmak istiyorum. Çünkü benim için de hayatımda gerçekten bir değişim dönüşüm noktası oldu. Onların ruhlarını anlamak, onların işte iç dünyalarını anlamak, onlara dokunmayı, yani fiziksel olarak dokunmayı değil, mental olarak, zihinsel olarak dokunmayı anlamak noktasında bana çok şey katmıştır. Dolayısıyla bu tür şeyler yaşadığınızda birileri tabii ki sizin için biraz daha önemli oluyor. Benim işte atlarımın arasında ben genelde ayrımcılık yapmamaya çalışıyorum. Çocuk ayrılmaz ya, bir noktada öyle yapmaya çalışıyorum. Ama diğer taraftan da işte size de bir şey kattığı zaman sizin ruhunuzun da bir parçası oluyor ya. O anlamda işte ben de bu şekilde değerlendiriyorum. Birçok insan beni işte çok küçük yaşlarından itibaren atlara binen bir insan olarak düşünüyor. Halbuki ben herhalde 19-20 yaşlarında ilk defa at sırtına çıktım. Çok küçük yaşlarımdan itibaren atlara büyük bir hayranlığım vardı. Biz biraz da tabii çizgi roman kuşağıyız da ya da işte o pazar günleri çok iyi hatırlıyorum. TRT'nin öğlen kuşağında işte western filmleri olurdu, kovboy filmleri olurdu. Malum Yeşilçam'ın işte Cüneyt Arkınlar, Kartal Tibetler eski tarihi filmleriyle vesaire büyümüş bir nesilim de ben. Gerek o olsun, gerek belki de işte kendi DNA'larım olsun, atlara inanılmaz bir hayranlık beslemişimdir küçük yaşlarımdan itibaren. Ancak atın tepesine ilk çıkışım nispeten geç olmuştur. Dediğim gibi 19-20 yaşlarında Dubai'de küçük bir sokak geçişi, parat yapacaktık. O bir festival için gitmiştik Dubai'ye. Devlet Halk Dansları'yla birlikte. O festival bünyesinde bir parad da gerçekleştirilecekti. Orada işte bir kısmımızın ata binmesi isteniyordu. İlk gönüllü olanlardan bir tanesi de bendim. Orada çok küçük bir eğitim aldık vesaire. Tabii ki destek olundu bize.
O ilk an, daha sonra o işte paradda at binme vesaire, bunların hepsi biraz karmaşaya geldi diyebilirim. Malum çok özel bir şey yaşıyorsunuz. Atla insan arasındaki ilişki çok kadim, çok farklı. Ve ben her zaman için fenomen bir ilişki olarak addediyorum ve adlandırıyorum. Yani şunu söyleyebilirim, at benim için bir araç değil. Belki de bir amaç. Bir yaşam şekli haline geldi benim için. Dolayısıyla atla olan ilişkimde işte sadece kendi tarafımı düşünüp, kendi keyfimi düşünüp, bugün atla koşmak istiyorum diye hareket ediyor değilim. Onunla bir hayatı paylaşıyorum. Çünkü hayvan sahibi olmak aynı zamanda da büyük bir sorumluluk demek. Siz ona besin temin etmek zorundasınız, sağlığıyla ilgilenmek zorundasınız, onun konforunu düşünmek zorundasınız, huzurunu tahsis etmek zorundasınız. Size evlatlık ediyor, yoldaşlık ediyor ve iki kişilik düşünmek zorundasınız, onu da düşünmek zorundasınız. Tüm bu aslında duygusal bir ilişki. O duygusal ilişki tüm bu süreçlerden geçip işte ortaya döküldüğünde onunla dertleşmeye de başlıyorsunuz. Onunla işte konuşmaya da başlıyorsunuz. Onunla güzel anılarınız da olsun istiyorsunuz. Onunla keyifli bir şeyler de yaşamak istiyorsunuz. Sadece spor olsun diye ya da işte dört nala işte koşayım, heyecan olsun diye, bir macera yaşayayım diye bir iletişim kurmuyorsunuz. Bir noktadan sonra aslında hayatı paylaşıyorsunuz. Bu hayatı paylaşma içerisinde her zaman onun sırtına çıkmak yok. Bazen at alıyorsunuz, yedekte diye tabir ederiz. Yanınızda işte beraber onunla otlatmaya çıkartıyorsunuz. Siz oturuyorsunuz çime, onu seyrediyorsunuz, onun nasıl ot yediğini seyrediyorsunuz. Onunla ortak bir zaman dilimi yaratıyorsunuz kendinize ki bu sağlıklı bir ilişki. Ben her zaman için bütün ilişkinin atla olan, bütün binicinin atla kurması gereken bütün ilişkinin sadece atın üzerinden ibaret olmaması gerektiğini düşünüyorum. Atta yerde de bir ilişki kuruyor olmanız gerekiyor. Kaldı ki atın işte kendi dinamikleri de bunu söylüyor. Bu noktada binici olmakla atçı olmayı o yüzden ayırıyorum. Atınızla dertleştiğinizde, atınızla vakit geçirdiğinizde, atınızı yıkadığınızda, ona işte havuç getirdiğinizde, onunla bir alanı paylaştığınızda, onunla huzuru paylaştığınızda başka bir insan oluyorsunuz. Sadece kendiniz için değil, at için de siz başka bir insan oluyorsunuz. Türklerde bir söz var. At seyisini sever, sahibinden korkar diye. Çünkü at seyisini her gördüğünde işte üstü temizleniyor, tımar oluyor, ot veriliyor, su veriliyor, bakımı yapılıyor. Bizim günümüz modern binicilik noktasında da sahibini her gördüğünde işte üzerine biniliyor, engelden atlatılıyor, işte koşturuluyor, yoruluyor, zorlanıyor vesaire. Dolayısıyla Seyis diyorsunuz ama diğer tarafta da at sizi sürünün bir parçası, onun iyiliğini isteyen bir insan olarak bakıyor. İlişkiyi buradan kuruyor olmak lazım. Onunla dertleşiyor olmanız bile, ki at duygusal bir hayvandır ve vücut dilini çok iyi okuyabilen bir hayvandır. Sizinle ilgili bir şey düşünüyor at. Sizinle ilgili korku ve endişe haricinde düşündüğü her pozitif düşünce sizin ilişkinizi işte bir yere getiren bir etki. Dolayısıyla atçı olmak lazım diye düşünüyorum, binici olmaktan ziyade. Nasıl yaşamak istediğimle ilgili çok kafa yordum geçmişte. Hatta belki de daha çok nasıl yaşlanmak istediğimle ilgili çok kafa yordum geçmişte. Kendime bir yaşlanma projesi yarattım. İçerisinde atların olduğu bir yaşlanma projesi yarattım. Bu yaşlanma ile ilgili düşüncelerimin belirmesinde iki tane rol modeli vardı, pozitif ve negatif olarak benim hayatımda. Birincisi dedem. Malum işte biz köy kökenli bir aileyiz. Köyde bizim bölgelerimizde işte Düzceliyim ben, işte fındık vardır genelde, fındıkçılıkla uğraşılır. Ne olur işte aile bir araya gelir, işte o hasat dönemi fındıklar toplanır, harman olur vesaire. Hep bir koşturmaca vardır hayatın içerisinde kalmak için. Belirli bir noktadan sonra tabii bu işler biraz daha böyle taşeronlarla yapılmaya başlandı. İşte ne bileyim fındıkçılık azalmaya başlandı vesaire. Ben dedemin son 20 yılını, belki de son 15 yılını evde salonun bir köşesinde koltukta oturup camdan dışarı bakarken hatırlıyorum. Diğer tarafta da ikinci rol modelim Rusya Devlet Sirkinde çalışmaya başladığımda ilk patronum Yuri Merdenov. Allah rahmet eylesin, geçenlerde vefat etti 85 yaşında. Ben işte 60 küsur yaşındaydı ben oraya başladığımda. Sonrasında da ziyarete gittiğimde 70 küsur yaşında at sırtında o sirk manej diye tabir ederiz, sirkin sahnesine çıkmışlığını gördüm. Bu adam tabii çocukluğundan beri atlarla çalışan, işte atlarla gösteri yapan birisi, bir ekibi var. Ben orada çalışırken işte 15 atımız vardı, 10 kişiydik. Hayata başka bir tutunmuşluğu vardı Yuri Merdenov'un. Bugün analiz etmeye çalıştığımda o da işte bu yol, gittiğin yolla, hayattaki amacınla, hayattaki işte tutkunla alakalı diye görünüyorum. Yuri Merdenov'un sabah yataktan kalkmak için bir nedeni vardı. Atları vardı çünkü. O atların bakıma ihtiyacı vardı, o insanların yönlendirilmeye ihtiyacı vardı, çalışanlarının gelecek yıllarının planlarının, projelerinin yapılmasına ihtiyacı vardı.
Bakılması gereken insanlar, atlar, gerçekleştirilmesi gereken gösteriler vardı. Bir amaç vardı hayatında. Dedemde yoktu ve son 15 senesini cam kenarında dışarıya bakarak gerçekleştirdi. Bu çok önemli diye düşünüyorum ve ilk mantıki bir şekilde duyguyu bir yana bırakalım. Kendi bütün o macera perestliğimi, hayalperestliğimi bir yana ya da dans kökenli, sahne kökenli olmamı bir yana bırakalım. Mantıki olarak nasıl yaşlanmak istediğimi kendime sorduğumda işte bunları önüme koyaraktan cevap verebildim. Ben Türkiye'ye geldikten sonra 2007 ya da 2008 olması lazım. Çalıştığım ilk sinema televizyon projesi Yahşi Batı'ydı. Yahşi Batı'dan sonra işte Kervan 1915, Adını Sen Koy, işte Başka Dilde Aşk, Muhteşem Yüzyıl, Fatih Sultan Mehmet'in hikayesi, Bir Cihan Fatih Mehmet, Diriliş, Uyanış, birçok işte herhalde toplamda bir 15-20 sinema televizyon işinde yer almışımdır. İlk çıkış noktam tabii ki atlar. Atlar vesilesiyle çalışmaya başladım bu sektörde. İlk dönemler kamera arkası çalışıyordum. Malum eskiler, ecnebiler pardon, malum ecnebiler horse master diyorlar. Yani atın setteki varlığının bütün koordinasyonu, işte oyuncuların eğitimleri, işte atlı sahnelerin koreografileri, dublörlük vesaire, bunların hepsini organize eden, koordine eden kişi horse master. Benim atlarla olan ilişkimden dolayı ilk olarak atçı başı olarak sinema televizyon sektöründe faaliyet göstermeye başladım. Zaman içerisinde ata iyi binen insana da ihtiyaç olduğundan dolayı sağ olsunlar işte içerisinde yer aldığım projelerin yönetmenleri, yapımcıları bir ışık gördülerse de içerisinde bulunduğum işte projelerin yönetmenleri, yapımcıları bana kamera önünde de şans vermeye başladılar. Ve sonuç olarak bir süre sonra oyunculuk da yapmaya da başladım. Buna atlar vesile oldu tabii. Genel olarak dönem işlerinde çalıştım. Dönem olmayan işlerde de çalıştım ama daha çok tarihi işlerde çalıştım. Hem benim kendi potansiyelimi gösterme şansım daha yüksek oluyor. Diğer taraftan da işte kamera önünde olduğu kadar da kamera arkasında da katkı sağlıyorum. Televizyon güçlü bir iletişim mecrası. Dolayısıyla atın, okun, işte geleneksel oyunların televizyonlarda işte bu sinemalar üzerinden olsun, televizyon dizileri üzerinden olsun izleyiciyle buluşuyor olması, görünüyor olması benim için çok değerli.